Selam. Haydar Aliyev Sarayı'ndayız. Haydar Aliyev Sarayı, Haydar Aliyev'in imzasına göre inşa edilmiş o mimaride. Haydar Aliyev Müzesi'nin içine girdik. Bu bizim tiketimiz. Bu da dans eden bir lamba. Güzel ve temiz bir şehir. Ee, yerde çok az çöpler var. Benim en çok hoşuma giden şey bu oldu. Binalar, yapılar falan gayet modern.
Tamamen Avrupa'yı.
Evet, Avrupa'yı e, yapıda. Bence biraz da Rus esintisi var. Verilmesi gerekiyor mu? on beş manata değer mi? Değer. Güzel. Özellikle üçüncü ve dördüncü katı çok beğendim. Kuklaların olduğu kata bayıldım. Hatta şurada da bir gelin var şu an. Durmuş. Şu an Kız Kulesi'nin en tepesindeyiz. Ve bütün şehri buradan görebiliyoruz. Ee, Bakü'nün yapısında çok modern binalar var şuradaki gibi. Ama bir de şuradaki gibi çok eski binalar var. Ve eski binaların yapısını çok güzel korumuşlar. Bu çok hoşuma gitti.
Bu da taştan dolayı.
Ne kadar gelişse, modernleşse bile o eskiyi korumuş, sahip çıkmışlar.
Mesela bunlar gördüğünüz, tamam mı?
Aha.
Bu bizim için milli e, meyve.
Nar.
Milli çünkü e, bu hissesi böyle yukarı hissesi e, alev gibi ateş.
Aha.
Alev Azerbaycan için çok önemli. Ve bu sevgini sembolize ediyor. Çünkü bir oğlan bir kıza bunu verdiği zaman sanki kalbinin içerisinde bin tane söz var işte onu böyle bir tek parça şeklinde veriyor.
Ha, aslında toplam ama milyon bir sürü gibi. Tamam, anladım.
Evet, bu böyle oluyor.
Nar.
Balam.
Burası da e, rivayetlere göre, yani öyle söylediler bize, e, milyonlarca yıldır yanıyormuş yanardağ. Böyle kendiliğinden yanan bir yer.